Ben Grimlock.
Sonunda Transformers etkinliği orijinal sunucuya geldi. İlk olarak çekilişteki oranları göstermek istedim. Çekilişteki oranlar bu şekilde. Çekiliştekileri çektiğinizde gelme şansları bu şekilde. Bu arada özel kostüm çıkma şansının oranı bayağı yüksekmiş. Hadi çekilişlere geçelim. Elmasları yükledim geldim. 250 elmas civarında yükledim. Daha önceden de 100 elmasım falan vardı. Tabii ki de ilk olarak şu çekiliş kuponlarımızı bir toplayalım bedavadan çekebilmek için. Sırf bunu bekledim. Daha sonralarda A2'nin kanalından duyduğuma göre 11 Haziran ve 2 Temmuz'da ücretsiz biletler, çekiliş biletleri gelecekmiş. İlk onluda zaten direkten Grimlock kostümünü veriyor ve bu arada bana verdiği Leomord'un spesyal kostümünü verdi. İyi bari ilk başlarda güzel bir çekiliş yapmış oldum. Bunun yanında da tabii ki de Grimlock kostümü. Güzel bir Transformers kostümü oldu. İlk çekilişte vermesi de gayet hoş. Ve yanında verdiği Mia'nın kostümü var. O da çok güzel. İlk bingomu 1'e attı. İnşallah 1-5-9 şeklinde ilerler. Bir epic 2 spesyal kostüm vermesi etkinlikte gayet güzel oldu. Kelli bir etkinlik olacak bence. Şu kalanları da tek tek bir çekeyim bakalım neler gelecek. İlk çekilişte emoji, zaten oranı biraz yüksekti emojinin. Bakalım ikinci çekilişimizde bize ne verecek. İkinci çekilişimizde güzel, o da güzel, onları seviyorum. Üçüncü çekilişimize bakalım. Oo, Kraliçe Arı Selena'nın güzel oldu. Selena'mda da zaten kostüm yoktu. Bir sonraki çekilişte bir bakalım, yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Şu elmasları bir harcayalım bakalım. Burada tabii ki de son Optimus Prime. Optimus'u seçiyorum tabii ama 7 gün. Keşke sınırsız olsaydı. Bakalım şu elmasları bir sallayalım. Neler gelecek? Tabii ki de ücretsiz biletleri alabilmek için birazcık elmas harcamak gerekiyor. İlk kostümü ne verdi? Oha! Lightburn verdi. Bu çekiliş cidden baya baya karlı bir biçimde geçirdim. 250 elmasa Transformers, Lightburn, üstüne special, üstüne epic kostümler falan çok karlı oldu. Bence 250 elmasa çok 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 fazla değer bir etkinlik olmuş.
%3 mü neydi herhalde bu şekilde çıkarma oranı. Ve iyi bir şekilde <laughs> çıkartabildim cidden. Yoksa hani güzel oldu ya, sevindim yani. Lightborn kostümlerini zaten seviyordum. Son bir biletler kalmış, onları da bir çekelim bakalım neler gelecek. İlkinde yine kostüm verdi. Kostüm parçasında güzel olur. Hadi bakalım, güzel bir kostüm daha at bana. Emoji o da olur. Olur olur. Zaten Clint'i seviyorum. Clint'in emojilerini. Ve son bir tane daha kaldı. Şunu da bir çekelim. Ona da gitti. <laughs> Garanti deneme kutusu nedir ya? Bari ona da kostüm verseydi. Fakirin yüzü görülür mü? Neyse. Sağlık olsun. Bir bakalım. Çekilişimiz bitti. Son bir tane daha elmasla çekeyim. Ve bu aşağıdaki 250 elmas harcayalım. O bir kostüm daha verdi. Bu normal düz kostümlerden olduğunu biliyorum galiba Ateş Dansı Link'in. Link'imde zaten kostüm vardı. Neyse, sağlık olsun. Bakalım sonuncu orada iki tane daha, üç tane veriyormuş. Pardon, ben iki tane olduğunu sanıyordum. Şu aşağıdakini de hemen toplayıverim. Hazır elmas harcamışlığı. Elmas iade etkinliği var. Oradan da inşallah harcadığım elmasların bir kısmını alabilirim. Oradan da bingoyu çevirmiş olurum. Ücretsiz bir biçimde. O da çok tatlı olur. Bu şekerler ne işe yarıyor cidden bileniz varsa yorumu atarsa çok sevinirim. 1.9 çıktı. Geriye kaldı. İnşallah 5'i de bulursak tek seferde bingomu sağlarım. 11 Haziran'da inşallah bingoyu tamamlayıp bir Transformers kostümü alırım. Sonuncudan yine gitti. Kraliçe arıyı verdi. <laughs> O kadar kostüm arasından yine o kostümü buldu. Son bir çekilişimiz daha kaldı. Bakalım kostüm parçası verdi. Buradan da derin nefesimden anlıyorsunuz ki <laughs> ilk başta verdiklerinin acısını sonradan çıkartıyor. Son biletimizi de şurada bir kullanalım. Bir legendary atsa ne tatlı olurdu. Neyse. Bir kostüm daha vermiş oldu. Sağlık olsun, bu kostümleri de almak hoş oluyor. Şimdi gelelim bu oyun içinde acaba Roger'ın kostümü nasıl gözüküyor? Hadi bir de ona bakalım. Oyun içinde Roger'ın kostümü birazcık tuhaf olmuş. Dinozor birazcık kostümün temasına aykırı kaçmış gibi. Çünkü biliyorsunuz Roger'ın teması kurt olarak geçiyor. Ve burada da ne bileyim dinozorlardan T-Rex'i seçmeleri birazcık tuhaf olmuş. Farklı bir dinozor türünü seçip ona göre uyarlayabilirlerdi kostümü. Kostüm kostümdür ya. <laughs> Yine de daha iyi bir dinozor seçebilirlerdi. Mobile Legends Bang Bang'de karlı bir etkinlik geçirdiğimizi düşünüyorum. Gayet 250 elmasa iyi kostümler elde ettik. Her çektiğiniz inşallah en sevdiğiniz kostüm olur. Bu arada like atıp takip etmeyi de unutmayalım.